Gel. Oltu'da esnafım İsmail Altun. Ee, bir önceki gece sağanak e, sebebiyle gece yıldırım düştü. Ee, yakına düştü. Biz de kendi kendime nereye düştü acaba diye düşünürken bir gün sonra geldiğimde e, bizim evin terasında patlamalar olduğunu gördüm tuğlalarda. Maalesef bizim eve düşmüş. Bu anda iş yerinde çalıştığımız için evde yoktuk. Herhangi bir zarar e, görmedik. E, burada olsaydık muhtemelen e, bizde de bir hasara yol açabilirdi. Onun için e, eski deyimle verilmiş sadakamız varmış. Şuradan e, muhtemelen şuradan düşmüş, buradan e, şurayı patlatmış. Arkada bir yer var. Bir de şu alttan e, fayansları patlatmış. Alt katlardan üste doğru çıkan şöminenin bacasında hasar var. Başka da bir, bir şey yok. Can kaybı olmadığı için çok da önemli değil. Vurdu. Burayla alakalı o baca altın bacası. O alttan gelen baca. Bu burası bunun bacası. Allah o öbür şey.